Lan gerizekalı çocuk, oynamasın oynama. Sana zorla mı oynatıyoruz oyunu? Hem de gelmişsin burada gece 3'te oynuyorsun. Defol git lan oyundan.
Ben anlamadım şimdi, bu beni sevmiyorum ya. Ben gidiyorum bunu oyunu geliyor, şu oynuyorum, bu geliyor beni sevmiyor. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda gece 3'te Talking Gummy Bear oyununu oynayacağız arkadaşlar. Bu Gummy Bear'ı hepiniz biliyorsunuzdur. I'm a big gummy bear, I'm a big gummy bear. Öyle bir şarkısı var arkadaşlar. Yeşil bir karakter. Çok korkunç bir karaktere benziyor. Ben bu karakteri her zaman yeşil uzaylıya benzetmişimdir. Çünkü ikisi de yeşil. Birisi zayıf, birisi tombik. Hatta bu tombik arkadaşlar, bundan daha fazla korkmalıyız. Ve bu video sizlerden tamı tamına 5000 like bekliyorum. Eğer ki 5000 like gelirse gerçekten beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. O yüzden herkes bu videoyu beğensin ve bu tarz videoların devamı gelsin. Ve yorumlara Talking Gummy Bear yazanlara kalp atacağım arkadaşlar. Bu arada yeni bir Instagram hesabı açtım. Şurada çıktığı gibi Burak Memiş 07. Eğer bu Instagram hesabı takip ederseniz aranızdan 3 kişiyi geri takip edeceğim arkadaşlar. O yüzden mutlaka Instagram hesabımı takip edin yahu. Neyse arkadaşlar, o zaman sazı beklemeden ve bu arada arkadaşlar bakın bu videomuzu gecenin 3'ünde çekiyorum. Evdeki herkes şu anda uyumuş durumda. Sadece ayakta ben varım. İnşallah başımıza kötü şeyler gelmez. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok moruk. Yapacak bir şey yok. Yani tek yapacak şey video çekmek. Neyse arkadaşlar, o zaman sazı beklemeden videomuza geçelim. Geçelim. Neyse arkadaşlar, şu an oyunumuz açılıyor. Bakın Talking Gummy Bear. Yeşil bir karakter arkadaşlar. Yemyeşil. Hulk'un yavrusuna benziyor. O da yeşil. Evet arkadaşlar, oyunumuz açılıyor. Haydi bakalım. Mikrofonu izin verelim. Bunda biraz konuşalım. Hey Gummy Bear, selamlar. Oo çok güzel. Arkadaşlar bu Gummy Bear gerçekten çok yetenekliymiş. Ulan her yetenek var bunda. Selam Gummy Bear, beni tanıyor musun?
Evet, sen hatta Burak Memiş değil misin?
Ha? Arkadaşlar Gummy Bear beni tanıdı, sen Burak Memiş değil misin diyor. <laughs> Oha ya. Evet şimdi diğer sesleri de açalım arkadaşlar. 3 numaralı sesi açalım bakalım nasıl bir yeteneği varmış. Woo. Ben de çalıyorum arkadaşlar bakın. Ben sevmedim ya bunu. Tamam geçelim bunu. Güzel, yeteneklisin. İyi hoş çocuksun. <laughs> Evet şimdi başka neler varmış? Arkadaşlar şu sepete basalım. Ve bu sepette farklı oyunlar var. Bunları boş verelim. Bu ne? Kalp ve ayıcık var. Aa, iki farklı oyun var galiba. Ve biz arkadaşlar başlıyoruz. 0 point falan. Çok güzel lan. Woo. Yes, I be gummy bear. And I'm again.
Lan. Lan. Hayır. Arkadaşlar çok güzel. Woo! Oo arkadaşlar 1030 yaptım ve rekor kırdım. Rekor bende şu an. Haydi bakalım tekrar oynayacağım. Oyun güzelmiş. Emma abi hadi şarkı çal. Yes I'm a gummy boy. Aa, iki canım kaldı. Arkadaşlar eğer o sert şeylere basarsak canımız azalıyor. Evet hadi lan bu sefer rekor kıracağım tekrardan. Arkadaşlar rekor şu anda bende. Evet hadi 630 yaptım, 680. Gelin gelin gelin, hepinizi alacağım. Yutacağım oğlum hepinizi. Evet çok iyi gidiyorum arkadaşlar. Woo! Lan çarptık. Hayır. <laughs> Evet arkadaşlar şu anda rekoru geçtim. Çok iyi gidiyoruz Burak Memiş ailesi. Hadi lan. Tüm ayıcıkları topluyoruz arkadaşlar. Hariboları topluyoruz. Hayır lan çok hızlı geliyorlar. Hayır. Kalacağım. Aa, kaldık arkadaşlar. 2120 yaparak tekrardan bir rekor kırdım arkadaşlar. Oğlum bu tüm rekorlar bende lan. <laughs> Evet oyunu kapatalım. Şimdi diğer oyunu oynayalım mı arkadaşlar? Bakalım bu seferki sıradaki oyun nasılmış? Hadi bakalım. Şimdi kalp oyunu var arkadaşlar. Buna basalım. Bakalım kalp oyunu nasılmış? Evet kolayla başlayalım. Easy. Bu ne lan? Ha kalpleri şey yapıyoruz. Anladım. Ama çok saçma bir oyun arkadaşlar. Arkadaşlar oyun o kadar çok sıkıcı ki. Ben bunu hiç sevmedim ya. Bu My Talking Tom'un oyunları daha güzel ya. Bu nasıl bir oyundur ya? Baksanıza arkadaşlar. Woo! Oyun hayatımda gördüğüm en sıkıcı oyun ya. Gummy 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 bear. Evet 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 evet, hepsini alıyoruz, hepsini alıyoruz, hepsini alıyoruz. Uf. Arkadaşlar bakın. Bence güzel oldu. 3000 yaptık. Bir de zor falan mı denesek? Veya boş ver ya. Gerçekten çok sıkıcı bir oyun arkadaşlar. Ben oyun oynarken sıkıldım ya. Böyle bir oyun olmaz olsun ya. Bu nasıl bir oyundur ya? Bu nasıl bir oyun ya? Böyle oyun mu olur ya?
Lan gerizekalı çocuk, oynamasın oynama. Sana zorla mı oynatıyoruz oyunu? Hem de gelmişsin burada gece 3'te oynuyorsun. Defol git lan oyundan.
Arkadaşlar oyundan defol git falan diyor. Oğlum beni sevmiyor musun sen? Ben anlamadım şimdi, beni sevmiyorum ya. Ben gidiyorum bu oyunu geliyor, şu oynuyorum, bu geliyor beni sevmiyor. Olamaz böyle bir şey ya. Geliyor beni sevmiyor arkadaşlar. Bu neymiş? Fotoğraf mı çekiyoruz arkadaşlar burada? Evet kameraya erişmek istiyormuş. Oo arkadaşlar bakın.
Gummy Bear'la birlikte fotoğraf çekiniyoruz bak. Huu, çok güzel bir fotoğraf çekindik arkadaşlar. Fotoğraf nasıl sizce? Bunu Instagram'da paylaşacağım. Instagram hesabımın linkini buraya bırakıyorum. Instagram'da takip edin ve Instagram hikayemi görün. Arkadaşlar bakın şu anda Instagram'da paylaşıyorum fotoğrafı. Hemen beni Instagram'dan takip edin ve size bu fotoğrafa bakın. Daha bu fotoğrafın ne niceleri gelecek. Mutlaka takip edin. Evet arkadaşlar, fotoğraflarımızı Instagram'da paylaştık. Şimdi tekrardan oyuna giriyoruz. Bakalım bu sefer neler yapalım. Şurada şuna hiç basmadık biz. Bu nasıl bir yermiş? Bunlar neymiş? Şarkıyı durdurduk arkadaşlar. Oğlum burada bir sürü gummy bear farklı farklı şeyler var. Arkadaşlar ben bunların kısa kısa kesitlerini de alacağım. Instagram'da paylaşacağım hepsini. Instagram'da video olarak falan paylaşırım ben. Instagram'da takip edin. Arkadaşlar çok tatlı ya bu gummy bear. Ben bunu çok sevdim. Oha şu hareketlere bak. Çok güzel, çok güzel. Gummy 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 bear. Yes, hadi gummy bear. Arkadaşlar bu Gummy Bear'ı söylediğim bir video çekeceğim ve Instagram'da paylaşacağım bunu da. Instagram'da mutlaka takip edin. Buraya bıraktım Instagram hesabımı. Bakalım Instagram'daki sesimi beğenecek misiniz? Gummy bear, yes, hadi gummy bear. You might be gummy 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 bear. I might be gummy gummy gummy. Çok güzel ya. Arkadaşlar siz bu Gummy Bear şarkısını seviyor musunuz? Ben çok seviyorum. Bunun birçok şarkısını dinliyorum zaten. Instagram'da görürsünüz. Instagram hesabımı takip edin. Gummy Bear, ben senin şarkılarını dinlerken gerçekten çok keyif aldım. Yani seni harbiden seviyorum. Sen de beni seviyor musun?
Seni gerçekten çok seviyorum Burak'ım benim.
Arkadaşlar Gummy Bear de beni çok seviyormuş. Çok teşekkür ederim ona buradan gerçekten. Sen cansın Gummy Bear. Ben de seni çok seviyorum. Neyse arkadaşlar ben yavaştan oyunu kapatayım artık. Güzel bir video oldu. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. İnşallah videomuzu ben... Bu ne lan? Lan! Arkadaşlar! Şuna bakın. Bu ne? Arkadaşlar siz onu sakın bu oyunu gece 3'te oynamayın. Aa ben ne yapacağımı bilmiyorum. Arkadaşlar tam oyunu kapatıyordum. Oyunu bitireyim dedim. Yani oyundan çıkacaktım gece gece. Bir baktım karşıma Gummy Bear'ın korkunç bir hali çıktı. Bakın tekrardan göstereyim arkadaşlar size. Açılan videoyu gördünüz mü? Ben tam oyundaydım. Abi bu ne? Olamaz böyle bir şey. Lan. Ya ben ne yapacağımı bilmiyorum. Arkadaşlar siz olun sakın bu oyunu gece 3'te oynamayın. Ya ben bir daha video ben çekmem lan. Benim amacım benim. Abi kimse yardım etmiyor, ben ne yapacağım şimdi ya?
Anne, baba, anne, baba. Ya hala kamera açık ya. Moruk kamera açıkmış hala. Oğlum kapatıyorum ben videoyu. Ben korkuyorum. Siz gelmişsiniz beni izliyorsunuz hala. Görüşürüz arkadaşlar. Vallahi bak bugün olmayacak yani. Görüşürüz bir dahaki videolarda. Ben kendimi biraz toparlayayım. Bir daha video çekeceğim. Görüşürüz moruk.